Evet, bugün iki Mayıs Perşembe günü iki, üç, dört ve beş olmak üzere biz pazar, özellikle pazar bizim için en önemlisi pazarı Ankara'ya tanıtmak, Türkiye'ye tanıtmak için pazarlı halk eğitim, halk eğitim olsun. Bir de pazarın kadın girişimciler kooperatifi de olmak üzere onlar da hemen arka tarafta bir standta defile şeklinde bizleri temsil edecekler, pazarı tanıtacaklar. Gerçekten bugün bu güzel bir tabloyla karşılaştım. Sabah geldim, bu sabah geldim. Pazar günü akşamına kadar hep beraber olacağız. Pazarları bu standa bekliyoruz. Hem tanışma amacıyla hem onları pazara da davet etmek amacıyla onları bekliyoruz. Saygılar sunuyorum.